Bu herif istedi diye mi öldürmediniz beni, öyle mi? Ha?
Yat kalk fermana dua et. Behram'ın kanı yerde kaldıysa fermanla anlaşma yaptığımızdan. Yoksa şimdiye kadar on kere ölmüştün.
On kere ölmüştüm ha. Ölmüştüm ha.
Sakin ol.
Sen de bu çakalların sözüne inanıyorsun ha? Kadir'le görüştüm çünkü ben seni kuzgunu koruyorum. Ben iyi biriyim, ben şuyum buyum. Ya bulmuş can damarını ığıl ığıl işliyor. Ama artık bitti gitti. Yeter. Anlaşma anlaşma yok. Anlaşma yok oğlum ortada.
Hiç şüphen olmasın. O anlaşma evime saldırdığında bitti.
Lan. Kuzgun. Bir dakika ya sen bir karışma bir dur.
Kadir, ani kararlar verme.
Artık koruma falan yok.
Lan siz kimi kimden siz hayırdır ya? Ateş olsanız cürmünüz kadar. Bana bak ben size minnet edeceğim ve kafama sıkarım ha. Beni koruyor musun? Lan sizi benden kim koruyacak? Sizi benden kim koruyacak? Bu saatten sonra savaş mı istiyorsun? Savaşsa savaş. O kan akacak ya benden ya sizden. Biri ölecek ha, bu hikaye öyle bitmeyecek.